Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün tabii ki filmimizi yapacağız. Yani kendi filmimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben Instagram'da bir anket yaptım. Murder Mystery iki oynayayım mı yoksa Roblox'ta bir rastgele oyun mu oynayayım? Tabii ki de rastgele oyun çıktı. Hatta ekrana şu an gelir. O yüzden bugün rastgele olarak da filmi yapacağız. O zaman hemen arkadaşlar oluştur kısmına basalım ve yapalım filmimizi. Arkadaşlar oluştur kısmına bastık. Daha bende yüklenmedi şu an oyun. Yüklendiğinde hemen kaydı başlatıyorum tekrar. Evet arkadaşlar, şu an oyundan çıktım ve yine girdim ve tamamlandı. Şimdi arkadaşlar öncelikle resim ekleyeceğim. Hmm, ne resim eklesem? Buradan aslında oyun yazayım. Ne gelir acaba oyun yazarsam? Yok ya. Ee, YouTube yazayım. Bir dakika. YouTube. YouTube yazdığım zaman ne geliyor? YouTube logosu. Bunu alayım öncelikle. Bunu birazcık arttırayım. Film olacak. Bence önce film yerine bir tane şey yapayım. Bir dakika. Bir dakika şöyle, tamam. Altında like at yazacağım. Hangi bir dakika, Mete Kayagil. Bu muydu yazma? Evet, yazma buydu. Da hemen like at yazacağım arkadaşlar. Tamam. Like at. Arkadaşlar önce bu, bunu yükleyeceğim, sonra film yapacağım. Okey. Bu kadar, tamam. Hatta bu filmi birazcık uzatayım. Ne mu? Hmm, Tamam arkadaşlar, şimdi yayınlaya basacağım. Ama önce oyunu atalım. Like at. Okey. Yayında. Yayınlamaya hazır mısın? Evet. Yayıncılık bekle. Yayınlandı. Vay canına. İkinci iki kişiden sonra biziz arkadaşlar. Bunu patlatalım, ticket alalım. yirmi beş aldım, neyse. Hmm, gelsin gelsin bizimki. Arkadaşlar bundan sonra bizimki. Hmm, bekleyelim. Arkadaşlar kalp bu arada bu. Atmayacağım ama daha kalp. Çünkü sevmedim. Bizimki arkadaşlar like at. Bu izle mi? Evet, bu izle. Neyse arkadaşlar, yine film yapacağım. Ama bu sefer gerçek film. Öyle şeyler yapmayacağım. Hemen yine oluştur kısmına basayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapsam acaba diye düşüneyim. Yine resimlere gidelim. Buldum. Robux ister misin? Ee, arkadaşlarımı yapacağım. Aha, arkadaşlarım geldi. Bizim Ecrin'i mi yapsam ya? Bu Ecrin miydi? Hmm. Tamam, bizim Ecrin'i yapayım ya. Bu videoyu Ecrin kankam izliyorsan selam. Ee, burada bir dakika. Hayır bir dakika, ben buraya ben Ecrin'e Robux vereceğim. Evet evet öyle yapayım. Tamam ben. Tamam. Şey yapacağım. Kanka Robux Robux yazacağım. Robux. Çünkü bal yerim şeyden. Robux ister misin? İster misin?
Evet kanka, Robux ister misin? Tamam. Ee, buradan evet yazacağım. Evet kanka. Tamam. Evet kanka isterim hatta yazacağım. Bir dakika. Yanlış yazdım. Evet kanka isterim. İnşallah şey yemez. Ee, gözükmezlik yapmaz yani. Ne derler? Sansür mü? Evet, sansür inşallah olmaz. Evet kanka isterim. Kanka Rob Robux ister misin? Evet kanka isterim. Küçük yeterliyim. otuz beş verdi. Neyse tamam. Şimdi resim ekleyeyim. Araya bunu ekleyeyim. Tamam. Şimdi please donate'e girek. Boş bir istiyorum. Şimdi please donate. Please donate. Dakika çok çabuk geçiyor arkadaşlar. Aa, bir dakika. Ben şu an InShot'tan yaptığım zaman acaba ya yine mi bir şey sileceğim ya? Neyse arkadaşlar. Bunu bir dakika sil. Evet, silmek istiyorum. Please donate, please donate yine yazayım. Donate. Okay, please donate. Evet. Ben neden please donate'e getirdim ya? Ya bir dakika sileyim. Sil. Bunun aynısını yok, bunu sil. Of, kafam karıştı ya. Bunu nasıl aynısını tekrar yapabiliyoruz? Bunu silmek istiyorum. Silmek. Sil bir. Sil. Ya. Yok ya, olmuyor. Neyse arkadaşlar. Kanka teşekkürler. Kanka teşekkürler.
Evet arkadaşlar, kanka teşekkürler. Ecrin'i ekleyeyim. Ee, hayır ben de önce rica ederim yazayım. Rica ederim. Rica ederim yazdım. Bunu arkadaşlar biraz donuyor, çok pardon. Ee, lan ne oldu? Biraz aşağıya getireyim. Tamam. Burada kendimi ekleyeceğim arkadaşlar ve Ecrin'i ekleyeceğim tekrar arkadaşımı. Ecrin, bu videoyu izliyorsan like at videoma. Ee, bir dakika. Şey geldi, tamam. Ecrin kanka. Tamam, şimdi arkadaşlar müzik mi eklesek? Lan? O Ecrin okey yazdı. <laughs> Duyuyor mu Ecrin beni? Duyuyor mu? Um, bu kadar. Oynaya bas. Kanka Robux ister misin? Kanka teşekkürler, rica ederim. Yayınla. Bir filmlenmiş olabilir. Yine de ekle. Yayınladım. Vay canına. İzleye basayım. Arkadaşlar benim filmim gelecek herhalde. Gelsin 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 gelsin. Benim filmim ne zaman gelecek? Gel gel. Ne zaman geliyor? Benim film, benim film ne zaman geliyor? Videolara bas, videoları. Oyunu oyna. altı saat izle. Arkadaşlar neyse herhalde gelmeyecek. Buradan izleyelim. Kanka teşekkürler, rica ederim. Neyse arkadaşlar, ama bir işimiz kaldı. Okey yazana gidelim hemen. Ecrin'in kankama bir şey yazacağım arkadaşlar. Buralar sansür olsun. Sansür. Sansür ol. Sansür. Tamam. Kanka. Şu an videodasın. Odasın.
Bakalım arkadaşlar ne yazacak? Hemen bekleyelim. Hemen kaydı açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar cevap vermedi. Neyse, kendinize iyi bakın ve bay bay. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoyu Ecrin kankam izliyorsa selamlar, selamlar. Neyse arkadaşlar, hepinize iyi bakın, kendinize iyi bakın ve bay bay, abone olun. Hadi görüşmek üzere. Bu videoyu izliyorsan bugün günlerden yirmi dört Ağustos Perşembe, yirmi beş Ağustos Cuma'da izleyecek Ecrin kankam, yani yayında olacak. Neyse arkadaşlar, bay bay.